Çok iyi geçti. Öğretmenlerimle Kur'an'a geçtim. Parkta oynadım, balonlar aldım, yüzümü boyatmıştım. Güzel geçiyor. Öğretmenlerimle bak iyi vakitler geçiriyorum.
Bir sürü güzel etkinlikler oldu, bayağı bir çok güzeldi. Çok çalıştım derslerime, en çok da Kur'an'a.
Belediye başkanım, iyi ki böyle şeyler yaptınız. Size çok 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 teşekkürler.
Belediyemizin katkılarıyla şöyle bir şey yaptık. Etkinlik temelli bir eğitim verdik. Etkinlik temelli eğitim verirken çocuklarımızın kalbine dokunmuş olduk. Öğrencilerimiz çok memnunlar. Hele hele şu ortamı gördüğümüz zaman zaten öğrencilerimiz uçuyorlar. Buraya gelmek için can atıyorlar. Seneye daha fazla öğrenciye dokunuruz inşallah.
Çok güzel geçti. Önceden bunlar olmadan önce çok sıkılıyordu çocuklar evde. Şu anda çok güzel. Yani hem çocuklar hem bizler eğleniyoruz. İyi oluyor yani.
Sosyal olarak çok etkiledi. Benim kardeşim kendisi gidiyor. Her gün meraklı bir şekilde daha erken bir saatte kalkıyor, hazırlanıyor. Cuma günleri namazlara giderken daha çok hevesli oluyor.
Bence çok güzel, çok verimli bir altı hafta geçirdiğimizi düşünüyorum. Hem dini açıdan hem etkinlik açısından. Çocuklar için çok verimli olan bir altı haftaydı bizim için. Hem eğlendiler hem öğrendiler. Çok teşekkür ediyorum emeği geçen herkese. Allah razı olsun diyorum.
Balon aldım ve eğlendim. Yazı yazdık, Elif Bey okuduk. Kur'an ve duaları öğrendim. Kur'an'ı öğrenmeye çalışıyorum. Önce tavuklu pilav yedik, ondan sonra balon aldık, yüz boyattık, dart fırlattık.
Kıymetli misafirlerimiz, sevgili arkadaşlar, Rafadan Tayfa Grup Rafadan gösterimize hepiniz hoş geldiniz.
Uşak Belediyesi, Genç Kuşak, TÜGVA, Hayrat Vakfı, Milli Eğitim Müdürlüğü Ortak Projesi iki bin yirmi üç Yaz Okulu Kapanış Programı'na hoş geldiniz.
Uşak'ta bu amfiteyatro yapıldığından bugüne kadar böyle coşkulu, böyle güzel bir kalabalığı görmemiştim. Hepinizi tebrik ediyorum. Yürekten alkışlıyorum. Katılımlarınızdan dolayı şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten de göreve başladığımız günden bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmalarda bizi manen en mutlu eden, en tatmin eden projelerimizden, işlerimizden başında geliyor Yaz Okulu. Bu coşku ve heyecan bizleri bundan sonra da Uşak Belediyesi olarak tüm kurum ve kuruluşlarımızla Uşaklı gençlerimize, çocuklarımıza, hemşerilerimize daha güzel hizmetler yapmak için teşvik edici oluyor.